Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Ula, ula yukarıda bir imam var ama bu imam ezanı kağıtta niye okuyor? Yaktım seni imam efendi. İmam efendi, bu ezanı okudun okumasına da bunu kağıtta niye okudun?
Buyur.
Yoksa ezanı bilmeyi misin?
Onu sen bana niçin soruyorsun ki? Sen git bunu Mufti Efendi'ye sor.
Selamünaleyküm Müftü efendi.
Ve aleykümselam.
Nasıl?
Efendim şimdiki fıkramız bel ağrılarına iyi gelebilir. Ama fazla kahkaha atmaktan çene ağrılarına yol açabilir. Dikkat edin.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Osman, bu bela ağrısı başıma bela oldu be ya.
Abi Osman, sen de bir alemsin. Madem belini ağrıyor, niye doktora gitmiyorsun be ya?
Sigorta yok, bir şey yok. Nasıl gideyim be ya? Özel hastanelere gitsem onlar da dünya parası.
Bir şey aklıma geldi be ya. Yaklaş. Şehirde bir doktor var. İlk muayeneyi yüz liraya yapıyor. Sonrakileri otuz liraya be ya.
Ee,
Eyası sen sanki daha önceden muayene olmuş gibi yapıp otuz liraya muayene olacağım be ya.
aferin bir Osman. Hemen yaz da adresini. Gideyim ben o doktora. Ya sağ ol. Kolay gelsin doktor bey. Yine ben geldim.
E sen benim hastam mısın be ya?
Tabi doktor bey. Kaç defa geldim gittim size. Hatta bakın ücretimi eve peşin vereyim.
Peki uzan şöyle bakalım. Aç sırtını. Nefes al. Ver. Al. Ver. Tamam.
Neyim var doktor?
Sizin hastalığınız zaten iyileşme sürecine girmiş be ya. Daha önce verdiğim ilaçları kullanmaya devam edin. Giyinin artık. Hadi.
Tüyemi hoş geldin.
Hoş bulduk, kurban olurum.
Bak geçen hafta İsmail'in kahvedeydik. Bu hafta da burada toplandık. Bu gençleri senin için topladım.
Hoş gelmişler, sefa getirmişler. Hoş geldiniz uşaklar. Hoş bulduk.
Dedim ki teyamilerini dinlesin, feyz alsınlar canım.
Çok iyi demişsin. Büyük sözü dinlemek sünnettir. <laughs> Nerede kalmıştık?
Hani geçen hafta Kıbrıs'taydınız ya, o arada Hasan Kalası'ndan telefon geldi sana.
Hı, baban rahmet. Hasan Kalası'ndan bir telefon gelmişti de.
He.
Niye gelmişti bilir misiniz?
Niye?
Ee, Teyyo Pehlivan Hasan Kala'dan çıktı o zaman. Geldi Amerikanya'ya, oradan Kıbrıs'a geldi. E, Hasan Kala bomboş. Teyyo Pehlivan yok. Bunu fırsat bilen bir tane düşman teyyaresi Hasan Kala'yı bombalir bombalir gidiyor arkadaş.
İşe bak ya, pehlivan yok, fırsat bilir gelir kalayı bombalir bombalir gider. <laughs>
He, he, aynı. Bende yalan yok arkadaş.
Ha.
Kılaf da yok uşaklar ha.
E sen ne ettin?
Ben de dedim ki Möhsin'e, oğul dedim kalk, durmanın faydası yok. Allah ne vermişse bas gidelim.
Kaç dakikaya geldin?
Tam kırk beş dakikaya Hasan Kala'ya girdik. Hasan Kalası'na geldim ki incin top oynuyor. Kimse yok. Geldim kahveye. Nasıl boynuma sarılırlar. Teyemi nerede kaldı? Bir tane düşman teyyaresi dadanmış, gelir Hasan Kala'yı bombalir bombalir gidirmiş.
Aa, Teyyo Pehlivan'ın yokluğunu fırsat bildiler. Geldi bombalir bombalir gidir. He? <laughs>
He. Neyse. Dedim ona hele bir çay getir. Bir çayın böyle tam yarısına geldi, kötü haber geldi. Kötü haber çabuk ulaşır. Teyemi kalk, teyyare gelir. Ula dedim kimse kalkmasın. Böyle usul yerimden kalktım.
Hı.
He, kalktım, kahvenin kapısını açtım, dışarı çıktım, kahvenin önündeyim böyle. Caddenin kenarından paket taşı aldım, arkama sakladım. Saklamışım.
Teyyare dolanıyor. Düşman teyyaresi dolanıyor. Dedim gel ola, düşman oğlu düşman. Geleceğin varsa göreceğin de var. Ağustos ayı, havalar sıcak. Şoför kolunu atmış, camide açmış kolunu koymuş gelir. Neyse kaplıcaların üstünde bir iki tur attı. Kahvenin üstünden geçecek. Elə taşı nasıl fırlatmamla kulak tozuna yendirdi. <laughs> Baktım teyyare döne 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 kalanın arkasındaki mezarlığa gümbüledi. Gümbüledi ya, daha odur budur Hasan Kalası'na teyyare gelemir. E tabi gelemez. Niye gelemez? Çünkü Teyyo Pehlivan var.
Fıkralarla Türkiye, Karadeniz'de. İzleyin bakalım.
Ulan! Ulan Dursun! Ulan Dursun! Ulan Dursun! Ulan konuşsana Dursun! Dursun! Ulan Dursun! Ulan! Ulan ulan nedir? Ulan hepleri yemiş senin hakimiş! Ulan Dursun'um! Dursun'um ulan! Ulan benim Dursun'um! Şimdi senin Fadime'nin çayları nasıl toplayacak? Ulan ahıra var iki tane sığır. Onlara nasıl bakacağım Dursun'um benim? Odunları kim kesecek Dursun'um benim? Oo, fidan boylum. Elmek sana ne kadar da yakışır Dursun'um. Oo, ulan çağat eline kalmış ulan. Benim Dursun abam. Ulan çağat ne yazar? Gözlerimi göz bankasına, kalbimi, böbreğimi, karaciğerimi, organ nakli bekleyen hastalara, o benim bir tanem. Beynimi de ülkeyi yönetenlere bağışlayırım. İmza Dursun. Ulan Dursun'um. Dursun abam, ben seni biliyorum. Senin kafan çok çalışıyordu. Sen evi de yönetiyorsun, köyü de yönetiyorsun, ülkeyi de yönetiyorsun, dünyayı da yönetiyorsun. Benim Dursun'um, Dursun'um ciddi.
De geç, bakma öyle geç.
Ulan mal mı dürtüysen? Oturacağız işte.
Otur, otur.
Yemek hazırdır.
Sen de git ellerini yıka, ben hazırlarım şimdi.
Ulan ne yemek yapmışsın?
İmam bayıldı.
Ulan kadın yine mi aynı yemek?
Beğenemedin mi?
Ulan her gün imam bayıldı yemekten vallahi içimiz bayıldı ya.
Zıkkımın pekini ye.
Ulan sen ne biçim bir kadınsın? Ne konuşmasını bilirsen, ne güler yüz gösterirsen, sabah kalkırsan kadın programlarını seyrediysen, yemek yapmayı bir türlü öğrenememişsin.
Ulan herif, çıldırtma beni. Beğenmeye çeker gider.
Vallahi çekip gideceğim ama çocuk ayağımı bağlı. Ulan çocuğu bana ver, hemen boşanacağım senden.
Ulan kendine bakmasını bilmiysen çocuğa nasıl bakacaksın ha?
Hiç olmazsa her gün imam bayıldı yeme çocuk, vitamin alır biraz.
Yazıklar olsun sana. Saçımı süpürge etmişem senin için.
Ula ula sen saçını süpürge edeceğine önce evdeki halıları süpür. Şu hale bak. Ev İstanbul'daki Ümraniye çöplüğüne dönmüştür. Her an patlayabilir diye korkuyorum ya.
Ulan her gün temiz çamaşırlar giysen seni ben adam ettim be.
Ula beni adam ettin ama kendini kadın edemedin. Vallahi çekip gideceğim buradan ha.
Get bakalım get. Unutma ki bu eve eşyaları, mutfak takımlarını, fritözü, pres ütüyü hepsini ben getirmişim. Ben gelmeden önce senin neyin vardı ha, neyin vardı?
Vallahi huzurum vardı.
Vay.
Fıkralarla Türkiye, Güneydoğu'da, Trakya'da, Karadeniz'de, Türkiye'de.
Şşş! Karı!
Ha, karı deme bana işte, karı karı.
Fadime!
Fadime deme bana.
Ula karı derim sağ olmaz, Fadime derim sağ olmaz. Ne diyeceğim sana?
Ben sana konuşmayarım, git.
Ya ne yaptım sağ konuşmayasın ben lan?
Yeni ara komşu falcı geldi, o fal baktırdım. Yüz milyon para verdim, Karaca'ya baktı. Ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
He, ne dedi zaten bilmezsin. Ver yüz milyon dershane. He. Dedi bana adamın seni sevmeyi dedi bana.
<laughs> Ya Fadime, bunu öğrenmek için illa yüz milyon mu vermen gerekiydi he? Yapsaydın bana ben bedava derdim onu sana.
Nasıl?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.